Efendim merhabalar. Bu haftanın yoğun gündemlerinden birisi rezalet bir derginin rezalet karikatüristlerinden biri, rezalet bir karikatür. Adı karikatür. Ya karikatürün bir haysiyeti, onuru, karikatürün bir omurgası olmalı. Her şeye çamur atmak, her şeyi kendi lağımıyla, kalbinden, yüreğinden, ciğerinden çıkarttığı lağımıyla kirletmek karikatür olur mu bilmem. Benim dünyamda bunlar paçavradır. Doğan Pehlivan ya da Pehlevan ismindeki bu zavallı, aciz, acınması gereken, yüzüne tükürdüğünde tükürüğüne bile yazık olacak olan, yazık yani. Vücudunun ürettiği o sıvıyı onun üzerine atarak o tükürüğü kirletme. Tükürüğün daha asil durur. O tipler vardır ya, işte Doğan Pehlivan da o tiplerden birisidir. İki cihan serveri, Allah Resulü, alemlere rahmet olarak indirilen, peygamberlerin serdarı, cennette komşu olmayı kendimize ideal ötesi bir ideal belirlemiş olduğumuz Peygamber Efendimiz, Hatemül Enbiya, peygamberlerin sonuncusu, Allah'ın İslam'ını tamamlamış olan o güzel insan, bize en güzel örneğin, en güzel hayatın, en güzel ahlakın bir örneği olarak yaratılan Allah Resulü Hazreti Muhammed, adı her geçtiğinde kalbimize elimizi şerefle koyduğumuz Hazreti Muhammed'i kendi o pis dünyasından, o lağım kokulu zihninden, kalbinden, beyninden çıkarttığı bir takım argümanlarla o rezalet çizgilere, karikatür demiyorum, o rezalet çizgilere konu yapmıştır. Ve bunu da bazıları bu ülkede fikir hürriyeti ne var canım, çizse ne olur ki demiştir. Halk TV dedi ki çizse ne olur ya, ne var yani fikir hürriyeti dedi.
Ben Halk TV'ye değil de abi, yani Müslüman olduğunu iddia eden bir adam, yani Özgür Özel. Kendisi şöyle bir şey söylemişti. Bu bir ay içinde söyledi ya, çok olmadı.
Ne zaman demişti? Evet.
Bu ülkede peşine takılacak iki Mustafa var. Biri Peygamberimiz Muhammed Mustafa, biri de bu ülkenin kurucusu Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk.
Bu topraklarda yolundan, izinden gidilecek iki Mustafa var. Bir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa, bir de bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk.
Evet. Tamam. İki Mustafa'dan birine hakaret var. İki Mustafa'dan biri aşağılayıcı bir hakaretin, karikatürün konusu olmuş. Ey Özgür Özel, neredesin? O iki Mustafa'dan birine yapılan hakarette neden bu kadar abartıyorsunuz diyorsunuz ya.
Fikir özgürlüğüymüş ya bu.
Fikir özgürlüğü ya. Hadi gel diğer Mustafa'yı da konuşalım mı? Diğer Mustafa'yı da bir karikatüre konu yapalım mı? Aşağılık bir iftira var.
Ben de bu aşağılık iftira konusunda video çektim. Böyle bir aşağılık iddia var. Bu iddia doğru değil. Buna inananlar da aptaldır diyerek, inananlar dahi aptaldır diyerek bir video çektim. O aşağılık iftiranın konusu olan bir karikatür çizildiğinde buna basın hürriyeti, buna medya rahatlığı, buna karikatür, buna ne diyelim?
İfade özgürlüğü.
İfade özgürlüğü diyelim mi? İki Mustafa aşığı Özgür Özel diyelim mi? Demezsin değil mi? Anında avukatları devreye sokar, anında o karikatürü yapanın hayatını zindana çevirmek için elinden gelen her şeyi yaparsın değil mi?
Ya abi bu ülkede Mustafa Kemal'in heykeline adam boyu yetmediği için zıplayarak böyle işte o ıslak mendil var ya, bez.
Evet.
Bezi vurarak sildiği için işinden kovuldu. Allah aşkına neyin karikatüründen bahsediyorsun? Hani sadece heykelin kafa kısmına boyu yetmedi, zıplayarak vurarak temizledi diye.
Koyarsan telif yer miyiz?
Yo, var bende o video. Koyarım.
Tamam, bunu koy o zaman.
Hı hı.
Gördünüz değil mi şu an bu adamın tek kabahati Atatürk'ün heykeline boyu yetmediği için art niyeti yok bu adamın. Bu adam temizlik görevlisi. Atatürk'ün heykelini silmek için mendille yukarılara doğru vurduğu için bile bu adam işinden edildi. Bu adam işinden oldu, kovuldu, kovuldu. Şimdi fikir hürriyeti diyerek iki tane aşık olduğun ve yolundan yürüdüğün Mustafa'dan birini konu alındığında fikir hürriyeti, la bu adamın niye arkasında durmadın oğlum? Bu adam işinden edildi ya. Bu adam sadece temizlik yaptığı için mendille vurmasından dolayı, üstelik bir heykel. Heykel neden yapılıyor?
Mermerden, taştan.
Mermerden, taştan, metalden, bakırdan, tunçtan, çinkodan, demirden. Ya bir metal. Metale bir bezle vurduğu için adamı attınız ya. Nasıl oluyor da şimdi sen iki tane Mustafa'nın izinden yürüyorsun? Ama bir şey söyleyeyim mi? İnanıyorlar ha. Özgür Özel böyle devam et. Senin Müslüman hassasiyetine sahip olduğunu, senin İslami tandanslara hürmet ettiğine inananlar var bu ülkede. Saadet Partisi inanıyor sana. Yeniden Refah inanıyor sana. Saadet Partili çarşaflı, sakallı, 25 defa hacca gitmiş, 35 defa umreye gitmiş amcalar, sakallı, şalvarlı, cübbeli amcalar, burnunun ucunu yabancı erkeklere göstermeyen çarşaflı hanım teyze, ablalar, saadetliler kapı kapı gezerek senin partin için oy topladılar. Meydanlarda CHP'ye oy veriyoruz dediler o çarşaflılar, o sakallılar. Niye söyledim bunu Enes? Özgür Özel'in yaptığı bu Müslümanmış duygu, yani kendi Müslüman değil demiyorum. Müslümanmış gibi olan hareketler var ya, bu hareketler işe yarıyor. İslami refleksler işe yarıyor. Saadet ve refahlılar seni Müslüman refleksine sahip zannediyorlar. Ne oldu şimdi? Neden bu karikatürü yapana, Leman dergisine, Doğan Pehlivan'a sahip çıktın?
Peygamberin resmini çizdiler. Saldırın Leman'a. O Leman hepiniz susarken Mavi Marmara'ya destek karikatürü çizen Leman'dır. O Leman hepiniz susarken İsrail'e ticarete karşı cephe alan Leman'dır. O Leman motokurye Samet'i kapak yapmış ve Samet'in kardeşine destek olmuş Leman'dır.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Leman'a, Doğan Pehlivan'a ve o karikatüre sahip çıkan Özgür Özel. Misvak diye bir karikatür dergisi var, biliyor musun?
Biliyorum evet abi.
Misvak dergisinde Doğan Pehlivan oradan değil de buradan olsa, Misvak çalışanı olsa ve Atatürk'le alakalı bir karikatür yapsa. İşte o aşağılık ve iğrenç, dillendirmiyorum. Aşağılık ve iğrenç iftirayı konu alan Atatürk'le birini yan yana çimende uzanmış olarak bir karikatür çizse, Özgür Özel peşinden gittiği iki Mustafa'dan birini karalayan bu karikatürü, bu karikatürün sahibi olan dergiyi savunur mu?
Asla savunmaz abi.
Ne der?
Yani hakaretler eder çünkü sevmediği, işine gelmediği herkese pislik, lanet, aşağılık diye hakaretler ediyor.
Aynen öyle. Bu ülkede yaşama hakkı bile vermez. Zindanlarda çürümesi için 25 tane avukatını gönderir. Takiyecilik yapmaktan başka bir şey olmuyor bu ülkede. Siyaset eşittir takiyecilik değildir. Doğan Pehlivan denilen o zavallı yaratık, o zavallı mahlukat Allah Resulü Peygamber Efendimizin ne kadar çok sevildiğini sanırım Leman dergisi basılınca, sanırım sahibiyle birlikte bir sürü adam tutuklanınca, sanırım bütün sosyal medya ondan bahsedince, sanırım Türkiye'nin her yerinde mitingler ve yürüyüşler yapılınca anlamıştır. Anladın mı Doğan? Muhammed Mustafa aleyhisselam ne kadar sevilen bir insan.
Ben neyi anlamıyorum biliyor musun abi? Bazı paylaşımlar var. Biz de Müslümanız.
Evet.
Ama işte Hazreti Muhammed'in ya da böyle de demiyorlardı peygamber. Hazreti Muhammed demek istemeyen insan çünkü o Hazreti'yi söylemek istemem.
Evet. Muhammed Peygamber diyorlar.
Ya Muhammed peygamber der ya da peygamber der. İşte peygamberin resminin çizilmesinde ne var? Tasvir edilebilir. Ya bu tasvir etmenin sonu yok. Bunu Hristiyanlar izin veriyor. Hazreti İsa'nın bir sürü tasviri var ve bu tasvirler üzerinden bir sürü film çekilmiş. İşte bazısı Hazreti İsa'nın yaşadığı zorlukları anlatmış.
Evet.
Bazısı komedi filmi olarak anlatılmış. Mesela Family Guy var, Rick and Morty var. Bunlar animasyonlar. Adult Swim diye bir kanal ya da işte firma yapıyor Rick and Morty'yi. Başrolde Rick diye bir yaşlı bir adam var. İsa ile kavga ediyor baya.
Evet.
Bildiğin yumruk yumruğa kavga ediyorlar.
O kadar.
Buna bugün izin verirsen, bu tasvire bugün izin verirsen 20 sene sonra işte yetişkin çizgi filmleri diye böyle yetişkinlere hitap eden bir çizgi film firması, böyle komedi kanlı falan olan bir çizgi film firması çıkar.
Evet.
Hazreti Muhammed'le birini dövüştürür orada.
Aynen öyle. O ülkede ülkenin kurucu liderlerinin isimlerini köpeklere veriyorlar. Amerikan bayrağıyla don yapıyor. Kilot yapıyor kendisine. Amerikan bayrağıyla çorap yapıyor kendisine. Şimdi ne var bak, biz de onun gibi olalım diyenler Atatürk'ün fotoğrafıyla onların kendi liderlerinin fotoğrafını kullandığı biçiminde kullanalım mı?
Ya da bayrağı da aynı şekilde mi kullanalım?
Bayrağı da çorap yapalım mı, don yapalım mı? Köpeğe liderlerin isimlerini verelim mi? Ne kadar korkuyorum ki kurucu liderin adını köpeğin geçmiş olduğu cümlede kuramıyorum. Ama onlar rahat rahat her şeyi koyabiliyorlar. Amerikan özgürlüğünü istiyorsak buraya kadar özgür olalım mı? Buraya kadar özgür olmayacaksak Atatürk heykelinin, metalden yapılmış olan bir heykelin başındaki tozları temizlemek için boyu yetmemesinden dolayı elindeki bezi vurarak temizleyen bir temizlikçiyi linç ettiniz siz bu ülkede. Ki o adamın niyeti gayet temizdi. Boyum yetmiyor, temizleyemiyorum demedi. Boyunun yetmediği yerlere zıplayarak, vurarak temizlemeye çalıştı.
Ya orada da bahane biliyor musun? Nefret var burada. Merdiven bulup çıkabilirdi.
Evet.
Oldu arkadaş. Sen heykele vurulmasını istemiyorsun diye adam gidecek. İçeri girecek. Eline merdiven alacak.
Evet.
Merdivene çıkacak. Öyle silecek. O merdiveni alacak. Geri götürecek. İçeri bırakacak.
Evet. Burada bu kadar hassas olanlar, merdiven niye yoktu diyenler, Peygamber Efendimizin karikatüründe fikir hürriyeti ne var bunda diyorlar. Bu kadar large'sınız madem, Atatürk'ün heykeline niye bu kadar large değilsiniz ya? İki tane Mustafa'dan dolayı Atatürk'ü peygamberin yanına koyduk ha. Yoksa bu muhabbette, Peygamber Efendimiz'e anlattığımız bu muhabbette Atatürk'ün yeri yok yani.
Yanına koyulacak kimse yok abi yani.
Atatürk değil burada söz konusu olan. Ama Özgür Özel'in iki tane Mustafa var demesinden dolayı biz bunu söylüyoruz. Özgür Özel bu bir ihbardır. Özgür Özel bu bir ihbardır. İki tane Mustafa var diyerek hayatını şekillendirdiğin ve peşlerinden gitmeyi kendine hayat tarzı belirlediğin Mustafa'lardan birine hakaret yapılıyor. Sen sanırım anlamadın, ben seni ayıktırayım. Adanalı tabiriyle anünlü. Senin kendine ram ettiğin Mustafa için hakaret var. Fikir hürriyeti olarak sayarsan müsaade et Özgür Özel, hiçbir Atatürkçü, hiçbir Kemalist mahkemeye vermesin. Ağırlığını ve inisiyatifini koy. Atatürkçü Düşünce Derneklerine yazı yaz. Bütün Atatürkçülerle irtibata geç. Bu ülkede senin diğer Mustafa'n var ya, diğer Mustafa'n, toz kondurmadığın, adını asla konuşturmadığın Mustafa'n var ya, o Mustafa için de rahat rahat large large karikatürler yapılsın. O zaman ben senin demokratlığını ve fikir hürriyetini anlarım. Bir Mustafa'nın aleyhtarlarına nefes bile aldırma. Diğer Mustafa'nın da her türlü manevi şahsiyetini ya da kanunda adı geçtiği gibi şahs-ı manevisini lekeleyen bütün oluşumlara, karikatürlere, yazılara, çizimlere Basın toplantısı yaparak de ki burada fikir hürriyeti var. Ne var burada? Sözüm Halk TV'ye de. Çünkü onlar da bunu savunuyor. Bir şey daha söyleyeyim mi? Özgür Özel'de bir kabahat bulmuyorum. Manisa'da eczacı iken, papyonlu papyonlu geziyor iken, hiç İslami bir derdin yok iken bir partinin başına geldin ve bu parti Müslümanların oyunu almazsa iktidara gelemezsin. Bunu biliyor muyuz?
Ya mecbur Müslüman taklidi yapmak zorunda bazı insanlar, değil mi?
Bazı insanlar demiyorum ama günde 30-40 defa iftar açan insanlar var bu ülkede.
Özgür Özel için demiyorum ben. Bazı insanlar.
30-40 yerde iftar açtım ben diyordu muhaliften birisi. İsim vermeyeyim şimdi. Benim sözüm ona değil. Benim sözüm bunların Müslümanlaştığına, Müslüman reflekslerinin arttığına inanan ve bunlar için kapı kapı Müslüman hassasiyeti hisseden, Müslümanların oy isteyen Saadet Partili o çarşaflı ablaya. Gördün mü abla? O istediğin parti bak senin peygamberini alemlere rahmet olarak indirdim, Allah'ın indirdim dediği o güzel insanı, alemlerin rahmeti ve sana en güzel bir örnek olarak, iyi ahlak örneği olarak indirilen peygamberlerin sonu ve nimeti tamamlayan olan peygamberin için ki çarşaflı abla, sakallı abi, cübbeli, kaftanlı abi, burnunu bile göstermeyen başörtülü ve kapalı abla, sözüm sana, Saadet Partililer, sözüm sana, yeniden refahlılar, sözüm sana. Farkında mısınız? Söz etmediğiniz CHP'nin lideri, birlikte masaya oturduğunuz ve Cumhurbaşkanı adayı olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu kendi partinizin bahçesinde ilan ettiğiniz CHP'nin Peygamber Efendimiz'e hakaret edildiğindeki tavrının ne olduğunu anladınız mı? Yok yok. Üzerinizde ölü toprağı var. Anlasanız da umrunuzda bile değil. Ulu orta açık seçik apaçık Allah'a, Allah'ın indirdiği dine ve peygambere apaçık sinkaflı küfürler de edilse umrunuzda bile olmayacak. Sebep? İktidar düşsün, iktidara biz geçelim. Altılı masa niye kuruldu Enes? İktidara geçmek için. Bu adamlarla iktidar olmayı göze aldınız ya, bu adamların Cumhurbaşkanı adayını kendi partinizin bahçesinde açıklattınız ya. Ne diyelim ki sizler de yarın biz Müslümanız diyerek sokaklarda tekrar yürümeye devam edeceksiniz. Benim sözüm Özgür Özel'e değil. Özgür Özel zaten yapması gerekeni yapıyor. Bu ülkede Muhammed Mustafa aleyhtarı kimler varsa onlara sahip çıkmak muhalefetin zaten yegane amacı. Benim sözüm bu adamlarla beraber İktidara yürüdüğünü zanneden Saadet Partili ve Yeniden Refahlara Hamas'a terörist dediler, kılınız kıpırdamadı. Peygamber Efendimiz'i hakaret eden karikatürlere olabilir fikir hürriyeti ne var bunda dediler, kılınız kıpırdamadı. Ölü toprağı mı var üstünüzde kardeşim? Atın şu toprağı da artık hakikaten Müslüman refleksine sahip çıkın. Bir gün o Müslüman refleksine sahip çıkarsanız biz buradayız. Sizleri bekliyoruz. Allah'a emanet olun.